Arkadaşlar, arkadaşlar, tüm öğrenciler adına konuşuyorum ki 10 senedir öğrencilik sektörü içerisindeyim ve kazandığım tecrübeler bana şöyle şunu diyor. Yani Türkiye'deki gençler yani beden, müzik ve resim derslerine bayıldığını gösteriyor. Neden?
Neden abi?
Çünkü bu dersler onlara göre boş dersler.
Nasıl boş abi?
Şöyle diyeyim cavcavım, düşünsene 12 sene boyunca müzik, beden ve bunun yanı sıra da resim eğitimini Türkçe dersi gibi iyi girip çıksak böyle ne olurdu bu gençlerin hali?
Vay be, matematiğe bak herifteki.
Tespit olarak.
Doğru abi, bak şimdi. 12 sene boyunca haftada 4 saati müziğe, bedene ve resme ayırsak 12 senenin sonunda ülkenin yarısı Da Vinci, yarısı Beethoven, geriye kalanlar da çok sağlıklı olurdu.
Ya abi bırakın bu felsefeyi de şimdiki ders ne onu söyleyin.
<laughs> Boş ders.
Yani müzik.
Ya abi Allah'tan hani şu Behçet Hoca'nın var ya müziğe zaafı var, yoksa ayvayı yerdik ha.
Hoca geliyor.
Günaydın. Sağ ol. Buyurun oturun.
Öğretmenim.
Efendim?
Aman efendim, ayrılık ölümden betermiş.
Efendim?
Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim.
Evet, susun, susun arkadaşlar. Gelin bir anlaşma yapalım.
Nasıl bir anlaşma öğretmenim?
Bana ders boyunca şarkı söyletmemeyi başarırsanız size 100 vereceğim. 60, 70, 80, 90, 100 vereceğim. Karada 100. <clears throat> Evet. Anlaştık mı? Süre başladı. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, insan çalışarak diyaframını kuvvetlendirip değişik sesler çıkartabilir. Evet, dersin bitmesine bir dakika var. Hepiniz 100 almak üzeresiniz. <clears throat> Aferin, dersin sonuna kadar dinlediniz.
Sonuçta eğitim olayı öğretmenim. Tamam, ben bölmeyeyim.
Süreniz dolmak üzere. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Bir susamadın, bir çeneni tutamadın 2 dakika ya.
Ya yaşasın dedim ya. Behçet Hoca yaşayacak mı yaşamayacak mı bilmiyorum ama sen yaşamayacaksın.